Sizi Rossmann'a götürüyoruz. <laughs>
Kokusu bile güzel.
Aa 29. Hac kolonyası gibi bir kokla bir.
Kurban Bayramı da öptüm dedemi. Aa, bu da çok güzel.
Tuvalet şeyi. Bu tuvalet temizleyicisi.
Bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Şimdi Beyza ile kahvaltımızı ettik. Sizi Rossmann'a götürüyoruz. Samsun'da biliyorsunuz ki yeni açıldı. Gitmişken de sizi de götüreyim dedim. Birkaç kişi gitmiş. Küçük olduğunu söylüyorlar. Pahalı olduğunu söylüyorlar falan. Hep birlikte gideceğiz, bakacağız. Elimden gelince çekim yapmaya çalışacağım. Şimdi ben hazırlanmaya gidiyorum. Rossmann'da görüşürüz. <laughs>
Kokusu bile güzel.
Bir heyecanlandım. Şimdi Beyza ile her şeyi talan edeceğiz, size göstereceğiz.
Sonunda. Evet. Çok güzel kokuyor. Aynı Almanya gibi kokuyor.
Büyük bu arada. Niye insanlar küçük demiş ki? Baksanıza bence bayağı büyük. Hadi gel şöyle bir baştan başlayalım. Bir heyecan. <laughs>
<laughs> Gözlerim yaşarıyor.
Burada şimdi ne meşhurdu? Biz ne alalım mesela? Neyimiz eksik?
Bizde Isana yok ve Domol falan yok yani şey olarak Avrupa markası olarak.
Hı hı. Bu neymiş? Aa, ama kırmızı bir şey kötü.
<laughs> Karpuz ne renk olmalı?
Siyah alala. <laughs> Bu güzel durmaz story'de. Şundan alalım. Çüş, 35 TL mi şu bir tanesi?
Burun bantları da denenebilir. Bu daha iyi çünkü salisilik asit varmış.
Tamam. Bundan alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
29 TL. Ne bu?
Peach.
Hiç görmediğimiz markalar var ama bence de bir pahalı gibi.
Aa, Purist. Bunların hepsi Trendyol'da var. Ve sadece Trendyol'da vardı.
Evet.
Demek ki Rossmann'da da var.
Ha, gratis'te falan yok mu bunlar?
Ben hiç görmedim. Yani çok giden bir insan değilim ama gidince de bakarım.
Ha.
Bunlar var da bunlar yok. Aa, Talya. Talya da iyi bir şey. Bunlar çok güzel. Bunları Almanya'da kullanıyorduk şey, fırın şeyleri.
Ne bu?
Sarısı var. Sarısı da duşakabinler için çok güzel.
Bunun niye peki fiyatları yazmıyor?
Sterinden 180 lira. <laughs> Yeni ağız aldım.
Çüş. Ana nasıl tam yurt dışı gibi. Baksana şuna, ne güzel duruyor.
Aynen, bunlar hep öyle. Max White, Optic White 55'e 100. Hiçbir fark yok. Hatta bu daha güzel.
Bu bizim kullandığımız mı? Oho.
Biz 30'a alıyoruz.
BİM'de 30 TL bu.
Aha, Rossmann'ın en sevdiğim kısım böyle gıldırgıcık tarafı.
60 lira.
Bu kadar mı o şey tarafı ya? Aksesuar falan, ne kalemler falan oluyor, defterler. Aha, bence şu tarafta. Bak. Tamam, buraya da bakalım.
Tam gelmemiş şeyler de var.
Daha yeni açıldığı için aynen çok dolmamış yani. Şuralar falan bomboş şu an. İşte bak benim sevdiğim yer burası. Ama bu kadarcık mı?
Şaka mı?
Ne oldu?
<laughs> Solingen'in bıçağı var da Solingen'in cımbızı varmış 115 lira. Makas 159. <laughs> Sadece kaşını keseceksin.
Aha Beyza gel bak burası. Mumlarımız var.
Sen sanki şundan kullanmıştın. Sen işe başlarsan bana bundan alıyorsun. <laughs>
Ama öyle sanki çok çeşit yok gibi. Değil mi?
Yani biz burayı daha çok seviyorduk gezmesini.
Evet. Aa, bak bunlar ucuz ama mesela 39 bu.
75 oldu. Evet ucuzmuş.
Aa 29.
Bizde var ondan.
Bunlar. Bitti mi, var mı bizde?
Oha.
Şunlar mesela bak bunlar da çok ucuz. 29 TL. Bak.
Aynen Stabilo'da onlar 200 lira.
Ve içinde 80 tane var. Abartıyorum. 12'liymiş 29. Bu var 35.
Bunlar
Şu an en ucuza bulduğum şeyler bunlar. Aa ispirto 25.
defterler de 100 lira. Buraya gelmesi lazım bir şeyden. Bak hep şeyler boş.
Evet daha yeni yeni doluyor herhalde. Avize gibi mi?
Şöyle. Öyle bir şeyse iyi fiyatı. Pilli ama. Denenebilir.
Pilli olan hiçbir şey güzel değil.
<laughs> Ya evet, odada gördüm.
Çok çabuk pil bitiyor hemen. Yani evet şu an hani hiçbir şey yok böyle.
Ankara'da daha çok vardı.
Yani belki hani kadınlar için böyle şeyler falan var.
Aa,
Hani aynen şunlar falan belki güzel olur ama bunlar zaten hep online'da da var ki zaten hepsi yani.
manikür seti.
Online yani Trendyol'da falan da var zaten. Şimdi bana saç köpüğü lazım. Saç köpüğü de bakalım.
Şey oluyor ya, denizden çıktıktan sonra saçlar daha bir şey oluyor diyor, deniz tuzlu yapmışlar.
<laughs> İsan'ınkiler mesela nasıldır?
Güçlüymüş kıvırcık saçlar için. Sen bunu alacaksın. Bu neymiş?
Ama benim saçım kıvırcık değil. Ben kıvırcık olmasını istiyorum. Bence de bu olsun bu. Bu arada fiyat farkı çok yüksek.
Saç spreyi.
Bakın mesela bu 45. Taftlar 95. Urban'lar.
132.
Yani evet bu kısım da mesela güzel bir şey.
Aa, Mustafa amcamın gremi 30 lira olmuş.
Çüş.
<laughs> Şaka mı? Bu ne? Çok leş gibi de kokuyor. <laughs>
Bunların içi dolu mu peki? Oha dolu da. Da güzel.
Bence yeşil çok iyi.
Şu değil mi?
Evet.
Siyah da güzel.
Sıvı sabun pure yeşil.
Bir koklasana, bir koklayabiliyoruz mu? Aynen oradan da kesin koktular.
Hayır, bu da sabun kokuyor, kokla.
Aa evet.
Ama bunlar daha şık ama.
Bence bu daha cool ya. Bu mu?
Bu daha şık.
Şu mu?
Bu da plastik. Sıvı sabun o.
Ay, hac kolonyası gibi bir kokla bir.
Kurban Bayramı da öptüm dedemi. <laughs> Çok güzel kokuyor. Değil mi?
Oo çok iyi, alalım.
Çok.
Şu aşırı güzel kokuyormuş. Beyza şimdi beğendi. Bundan alacağız.
Aa, bu da çok güzel. Kokla. Bildiğim beri kokuyor.
Bu çok şey.
Ama yumuşacık kokuyor.
Ama çok pelinsu.
Almanya'daki sıvı sabun tam öyle. Yani alıştığım bir koku var.
Aa, güzel ama bu da güzel.
Güzel. <laughs> Ama manga daha güzel.
Bu da güzelmiş. Hem bir ondan alalım, bir tane mango alalım. İkisinden alalım. Fiyat böyle. Bir de şu. Böyle. Bayağı uygun. Bak bir de şurada kiloluğu mu var bak.
Aa, evet kiloluğunu alalım. O daha uygun ya.
Bu da 500 milim. Bu da 500 milim aynen. Yani kutusu 3 TL.
Ne anladım?
Bu mu?
Ay.
Ne oldu?
<laughs> Kokla.
Ne var ki? Ne oldu ama söyle.
Şey Almanya gibi kokuyor. Bak geçsin şimdi. Değil mi?
Oo tam.
<laughs>
Aldık, bundan da aldık.
Geriye çekildiğin an geliyor değil mi?
Evet çok güzel kokuyor ama.
Aa, aynı anneannem kokuyor kız. <laughs> Temiz kokuyor.
Bence burada indirim vardı. O yüzden bitmiş bütün şeyler. Mesela bakın şöyle kampanyalar varmış ama bitmiş yani çoğu şey stand.
Aynen. Sessiz sprey gibi. Ne güzel renkleri.
Ana evet. Normalde ne kadar mesela sünger fiyatları ki? Şu bak sarılar.
O 29'muş, bu 35.
Sarılar aynen.
Ama o altılı.
Bu.
Ama bu daha sert, bu üçlü.
Şu. Tuvalet şeyi. Bu tuvalet temizleyicisi.
Bir şey olmaz ya.
Bunları iki sefer çıkmıştır.
19 lira iyi he.
Bence buranın politikası bu. Mesela bak Marshall's.
Aha bak mangonun da var.
Aa ondan alalım. Ay bu çok da güzel değil sanki şu an. <laughs> Şey şu güzel. Bence buranın politikası bu. Mesela bak Marshall'lar normalde 75 falan değil. Yani gratiste falan.
Limonlu da var.
İndirimde çünkü ucuza buluyoruz bunları. Ama burada 75, kendi ürünleri 19.90. Aa Beyza bak böyle değişik şeyler de var Marshall'ın mesela. Kokmuyor mu? Çok mu kötü?
Al.
Ay kötü bayağı.
Aa bak.
Aa bu güzel Beyza, bu çok güzel kokla. Onlar da mı duş jeli?
Evet. Çilek, kivi, dragonlu.
Oo.
Çok güzel tipleri.
Evet içi de çok güzel. Şuna bakın.
Bakar mısın?
Bence biz geç kaldık arkadaşlar. Bakın bu raflar doluymuş. Bitmiş. Biz açılalı burası bir hafta falan oluyor değil mi?
Üçünden 10 gün oluyor.
10 gün oluyor. Normal yani bir şey kalmaması.
Yok.
Aa burada belki farklı çikolatalar falan vardır.
Gel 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 sana farkını göstereyim. En sevdiğim.
Aa.
Çok güzel bak aynaları.
Evet aynısı, aynı marka. Bir şey diyeceğim. Peki bu 70 TL mi olmuş?
Şaka mı?
Ama aşırı güzel. Aa bak şu cookie'li kesin güzeldir ha.
Ne ki o?
Bayağı çeşit var ha bak.
İncirli, ballı, aa vanilyalı ve şeyli. Bu kesin güzeldir.
Tam ondan da alalım.
Bu ne? Zerdeçal.
Tamam, bundan alalım bence.
Çok güzel.
Fiyat 24 TL. Burada bak değişik çikolatalar var sanki. Aa, şu kesin güzeldir ha. Bundan da alalım bence.
Ben yemem.
Aa, bu çikolata da Almanya'dan.
Annem onu çok severdi.
Evet, alalım anneme.
Evet.
Bir tane de bana alalım. Başka böyle farklı olan.
Aa, sıcak su torbasının küçüklü. Ama bence pahalı yani.
Ana.
Ve çok küçük.
Şimdi Rossmann'dan çıktık. Yorumlar 10 üzerinden puanın kaç?
8.
<laughs> Çünkü bütün ürünleri bitirmişler.
<laughs> Aynen. Uygun yani, kampanyalı ürünlerin hepsi bitmiş. Maşallah bizim Samsun'da bizim gibi bekliyormuş aslında.
Rossmann'ı bekleyen bayağı kişi vardı, evet.
Ama güzel yani, içi çok kaliteli ve evet.
Bir de farklı değil mi, böyle farklı bir şeyler görmek?
Aynen yani başka şehre girmiş gibi olduk.
Aynen.
Yani güzel.
Konumu da şöyle, Çiftlik Caddesi'nde Burger King var ya, bakın şurada hemen onun yanında. Veya bakın şurada bir tane şöyle bir bina var. Onun hemen çaprazında kalıyor konumu. Çiftlik Caddesi'nde, merkezde. Şimdi buraya giriyoruz, uygun AVM'ye. Buraya bir sürü böyle ahşap bir şeyler gelmiş. Hatta bakın şu çamaşır makinesi üstü. Bakın burada böyle tabaklar var. Fiyatı tanesi 25 TL. O bize bak böyle derinler de var, makarna tabağı. Şu yeşiller güzel değil mi?
Açık yeşiller mi?
Şimdi bir tane işbirliği çekeceğim. O yüzden de saçımı yapmam lazım. Mahnayla da şunu denemiş oluruz. İnşallah güzeldir. Oo. Fena olmadı gibi, iyi gibi. Makinenin şarjı bitti arkadaşlar. O yüzden telefona geçtim. O içeride çekemedim bir de. Böyle oldu. Fena değil. Şimdi ben hemen işleri hallediyorum. Sonrasında bir odayı bir toparlamam lazım. İşte burayı çektikten sonra oda bir bayağı dağıldı. Bir saçımı bir kokla, bir çok güzel kokuyor köpük. Değil mi?
Aa, güzel kokuyor ama bu nasıl şey yaptı lan? Oo!
Değil mi? Bir şey yap.
Spreyle köpük karışım gibi lan.
Evet ama güzel yaptı yani.
Hay baba ne güçlü ya bu oğlum.
Beğendim. Ya hadi yeme. Hadi.
Bak Pirada'yı da kepçeyle koymazsın. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
2 gün önce arkadaşlar bir reel çektim. Bir reel çekmek demek bütün kıyafetler şeyde, o orada bu burada derken çok dağılıyor o da. Çok şükür hallettik. 2 saattir yerler kurumadı. Cam pencere her yeri açtım. Hala yerler ıslak. Halısını da serip bitiriyoruz. Bir de ayrıyetten şey yapalım. Aşırı güzel bu arada. Şu mükemmel kokuyor yani. O kadar güzel ki ve çok yoğun kokuyor. 2-3 günde bir falan böyle tıpasını açıyorum. Hem kokusunu yitirmesin hem de çok hani çok buram buram oda kokuyor. Şöyle 2 tane yeterli. SYQ Home'a giderseniz şu ismi. Zaten bunda birçok ürünleri var. Mumları var, oda kokuları.
Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me.